Evet, geç kalmadık umarız. Saat tam on bir on bir, ben canlı yayındayım. Sizleri ve Gülnur hocamı beklerken, e, bunu sonradan da izleyecekler için. Bugün altı enerjisindeyiz, gün enerjisi olarak. Hoş geldiniz. Altı enerjisi ne demek arkadaşlar? Ee, aile demek, yuva demek. Ondan sonracığıma birlik demek, köklenmek demek. Ee, hoş geldin Meltemciğim, hoş geldiniz hepiniz. Ee, aşk demek, aşkla bakmak demek, öğretmenlik demek, bakıp besleyip büyütmek demek altının anlamı. O yüzden bugün kendinizi büyütün, etrafınıza bildiklerinizi paylaşın etrafınızla. Ailenize, yuvanıza zaman ayırın. Ee, aile olarak gördüğünüz, benim sizi gördüğüm gibi herkes için elinizden gelen her şeyi yapın. Bugün verme günü, öğretme günü, verirken alma günü. Çünkü verirken kendimize bir sürü kazandırdığımız şeyler de var arkadaşlar. Ee, ben bir yastık daha alayım sırtıma. O yüzden bu altı enerjisini bence iyi değerlendirin. Ee, dizi izleyebilirsiniz mesela. Güzel diziler var. Ee, film izleyebilirsiniz. Yuvanızda hem kendinizle hem ailenizle güzel zaman geçirebilirsiniz. Ya da ailenizi arayıp onları sevdiğinizi ve onların sizin için önemlerini söyleyebilirsiniz. Evet, bugünün çok böyle yapışkan bir özelliği var. Bunu kullanın derim. Biz yine Gülnur Hoca'yla anda gelenlerleyiz. Yani belli bir konumuz yok. Hem sizin sorularınıza cevap vermek için, hem de hep beraber sohbet etmek için, hep beraber uyanışta bir adım daha yürümek için buradayız. Günaydın Zeynep'im, günaydın. Günaydın olsun, huzurlu olsun, neşeyle de olsun. Hoş geldiniz hepiniz, tek tek yeni gelenler. Armağancığım sen de hoş geldin. Bu arada her zamanki gibi sorularınız olursa cevap vermeye çalışırız elimiz, elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince size kendi bildiklerimizden enerjinin... Oo, sizin de enerjiniz harika. Kendi deneyimlerimizle, kendi bakış açımızla elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Sorularınıza hep beraber cevap bulacağız. Size cevap bulurken kendimize de cevap bulacağız aslında.
Soruları kaçırabiliriz arkadaşlar. Ee, o yüzden dikkatimizi çekerseniz o alanda da mutlu oluruz. Türkiye'den size de selamlar. Ee, korkular. Korkuların temeli. Günaydın, günaydın hepinize. Gülnur Hocam da geldi. Evet, ben alayım onu önce. Korkulara girelim. Gelsin Gülnur Hocam. Aldım herhalde. Evet. Yes, baby.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Ben on bir on birde girdim.
Evet, sen saati kaçırmadın, ben kahve yapmakla meşguldüm.
Günaydın uzaktan bir enerji eğitimi.
Günaydın.
Evet, olur, olur. Şimdi e, korkularla ilgili bir soru geldi de korkularımızı nasıl yeneriz diye.
Hmm.
Ben önce ona bir cevap vereyim istersen. Sonra sen de eklemek istediğin olursa ekle. Şimdi tabii o korkuyu yaratan e, temel e, koda gitmek lazım. Şimdi korkular mesela e, değişkenlik gösterebiliyorlar. E, sıfır yedi yaş arasında ya da anne karnında bir kod yerleşiyor. O kod zaman içerisinde e, başkalaşım gösterebiliyor. Mesela e, birinin anlattığı bir olaydan kaynaklı olabiliyor. Biri köpekten korkmuştur ama e, gece genel olarak bunu çocukluğunuzda anlatmıştır. O köpek korkusu olarak da yerleşebilir size. E, ne bileyim, o, diyelim ki gece korkmuştur. Gece köpek onu kovalamıştır. Beni gece köpek kovaladı diye anlatmıştır. Köpek korkusu da olabilir bu. Geceye dair karanlık korkusu da yerleşebilir. Onun için e, biraz bunun için böyle gerilere gitmek gerekir. Evet.
Enerjiniz düştü, iyi günler. Bizim mi düştü? Yoksa sizin mi? Bu arada Zeynep'ciğim Gülnur'um diye yazmış. Ben, ona, ben de ona öpücükler gönderiyorum. Özledik.
Özledik, evet.
Evet, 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 evet. Ah, biri öyle yazmış da hemen dikkatimi çekti. Enerjiniz düştü. Bizim enerjimiz.
Biraz önce de enerjik olduğumuzu söylüyordu ama neyse, o bakış açısı olabilir. Herkese hitap etmek, e, herkesle eşleşmek biraz zor tabii. Dünyada yaşayan, en azından Türkiye'de yaşayan o kadar insan içerisinde bir kişiye bile dokunabiliyorsak ne mutlu bize.
<laughs> Zaten herkesle frekansımız tutacak, e, aynı olacağız e, diye bir şey yok.
Evet, evet.
E, görüş, görüş yok. Aynen öyle. O yüzden. Ay ben bugün sırtıma şal aldım. Ankara çok soğuk çünkü.
Vallahi Mersin'de soğuktu.
Balkondan.
Mersin'de e, güneş yoktu iki gündür. Biraz önce bir fırtına çıktı. Yağmur bulutlarını dağıttı. Ben de fırtınaya dedim ki yapmasaydın iyiydi. Azıcık daha yağaydı.
<laughs> İlginç bakış açıları olabilir. Tabii ki o farklı bakış açılarıyla bir mozaik ve bütün değil miyiz zaten?
Evet.
Hep aynı olsaydık Tanrı neden bizi yaratsaydı?
Değil mi? Ne kadar sıkıcı olurdu o zaman. Düşünsenize arkadaşlar, herkes birbirinin aynısı. O yani düşünsenize sizin gibi birebir olan bir insanla evlenebilir miydiniz ya? Yani ikizler bile birbirine benzemiyor. Huyları suları farklı. Yani o sıkıcı.
Dünyasal boyutta baktığında benzeşsek iyiydi gibi düşünüyoruz aslında. Ama e, yok, dengelenmek gerekiyor. O dengeyi de zıtlıklarımızla ve eksiklerimizle tamamlanarak bu dengeyi buluyoruz.
Evet.
Mesela ben, lafına başladım. Mesela ben, <laughs> benim <laughs> beni benim e, hayatımı bilirler. Ben böyle çok tez canlı, işte biliyorsun, hareketli bilmem ne, işte aklına geldiğinde aklına estiğini yapan. Ama benim sevgili eşim gayet planlı, programlı, ağır bir adam. Bazen düşünüyorum gerçekten. Daha doğrusu bu bilince geçtikten sonra daha çok şükretmeye başladım. Beni o kadar güzel dengeliyor ki. Hayatımız o kadar güzel dengeliyor ki. Yani hep aynı hızda nereye yetişeceğiz arkadaş?
İşte burada ruh ikizlerinin gerçek kimlikleri ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ruh ikizi demek birebir birbirinin aynısı demek değil. E, bütün bedensel ve e, enerji çakralarından aslında sizde olmayanı dolduran, boşluk kapatan demek. Sizin tam zıttınız demek aslında ruh ikizi. Sizde olmayanı sizde var eden, e, sizde olmayanı sizde besleyen demek ruh ikizi. E, o yüzden de herkesin aynı olması zaten çok sıkıcı ve inanılmaz da e, kısır döngü içerisinde bir yaşam sunardı diye düşünüyoruz bize.
Yıllar önceki bilinç, bilinç, e, bilincimle e, psikoloğum bana işte terapi sırasında eşimin benim ruh ikizim olduğunu söyledi. Öyle bir bakış fırlat. Nasıl yani? Mümkün değil. Deli misin sen canım? Çünkü söylediğin gibi ikizinin sanki birebir örtüşen, her şeyle örtüşenmiş gibi e, düşünüyormuşum o zaman.
Evet.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Bir de mesela ruh ikizleriyle hep şey zanneder insanlar. E, ruh ikizleriyle aralarında duygusal bir şey olması gerekiyor. İşte o an hayatın insanı falan değil. Gülnur Hoca'yla ben de ruh ikiziyim. Beni çakralarımdan besliyor mesela. E, omurgadan e, numerolojik olarak ruh ikizim benim. Ve beni bütün çakralarımdan besliyor. Yani yolda yürürken işte numeroloji bilseniz, işte o insanları çevirip de sorsanız yirmi kişiden beş tanesi ruh ikiziniz çıkar. Ee, bunlar çok böyle işte duygusal boyutta olacak şeyler değil, yaşamsal döngüde destek verenlerdir birbirine ruh ikizleri. Nokta.
Evet. Bugün ne konuşacağız dedik. Sonra dedik ki her zamanki gibi anda akışta e, ne gelirse ruh ikiziyle açılımıyla başlamış olduk sanıyorum. <laughs> Güzeldi. Güzeldi. Katılan bütün canlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Konuştuklarımız, konuşacaklarımız, ifadelerimiz anlaşılır olsun. Rahman ve Rahim olanın himayesinde hepimize katkı olsun. Birbirimize güzel alanlar açalım. Açılmasına niyet edelim.
İnşallah.
Sorular varsa alalım. Yoksa biz konuşuruz. Biz saatlerce konuşuruz.
Tabii ki.
Sevgiler, bizden de sevgiler.
Evet.
Evet, bakıyorum soru var mı?
Evet.
Ee, kaçırmayayım diye. Yok. Evet.
Yap.
Bizi, bizi dinlemeyi tercih ediyorlar demek.
Yap. Gelir birazdan sorular. Gelir. Daha yeni yeni geliyor herkes zaten.
Evet.
Evet. Ben bugün enerjisinden bahsettim biraz. Sen gelmeden işte bugün enerjisinin altı olduğu eve, yuvaya, birliğe, bütünlüğe, köklenmeye karşı e, biraz daha bugün e, önem vermemiz gereken bir gün dedim.
Hmm.
Ondan sonracığıma yedi bin yüz on yedi. Öyle. Tamam. Evet. Soru varsa soru alalım. Yoksa biz devam edelim mi?
Edelim. Şimdi e, sayıların enerjisinden bahsederken ben, yankı mı yapıyor sesim?
Arkadaşlar şey çok kalp, e, görüntüde kesilme oluyor da çok fazla kalp attığımız zaman biz de sizi seviyoruz. Kalbimiz sizinle ama e, kalp atmazsak görüntüde yayında donmaz.
Sesim yan, sesim yankı yaptı sanki.
Ne demiş?
Şey, e, senin bu numeroloji eğitimin ve numerolog olmandan sonra Ben her gördüğüm numarayı topluyorum, tek rakama düşürüyorum. Arabanın plakası, evin kapısının numarası, bulunduğu kat falan filan. Ne diyorsun?
Yani evet, e, işaretleri okumak zaten bize sürekli işaretler geliyor. Yaşamsal işaretler. Yani yaşadığımız alan içerisinde aslında sürekli e, kendimizle ilgili, kendi yolumuzla ilgili işaretler alıyoruz. E, bunun için de rakamlar gerçekten çok iyi e, rehber olabiliyor bize. E, o açıdan iyi, evet, çok fazla bunu hastalık haline getirmeyip e, belli bir sınırda tutup, evet, gelen işaretleri e, rakamsal olarak takip etmek de güzel. Her şeyde aşırılık biraz e, şey kalıyor, fazla kalıyor. Yani bir şey kendini çok kaptırmamak gerekiyor. Dünyadayız. E, o yüzden dünyasal e, görevlerimizi de unutmamak, dünyayı da boş vermemek lazım. Çünkü dünya ananın bize e, sunduğu bir sürü güzel nimet var. Biz onları yaşamaya geldik, onları da beraber yaşamamız lazım diye düşünüyorum.
Çok şükür. Çok şükür. Onu da rehberlik olarak kabul ediyorum. Ya da kendimi o gün için o enerjiyle bütünleştirmeye çalışıyorum. Ha bugün bu olabilirmiş diyorum. İşaret olduğunu nasıl anlayacağız demiş.
Yani işaretler genellikle tekrar gösterirler arkadaşlar. Yani bu benim e, yaşamımda böyle. Sizin için nasıldır bilmiyorum. E, bir soru sorarım evrene. Onunla ilgili bir e, cümle, birinin söylediği bir söz, okuduğum e, sosyal medyada herhangi bir yazı, televizyon ekranında haber spikerinin kurduğu bir cümle, her şey işaret olabilir. Sayılar işaret olabilir, şarkıların sözleri işaret olabilir. Ne bileyim, bir kuşun uçuşunda bile e, anlam bulabilirsiniz. Bunlar e, sınıflandırılamaz ve sınırlandırılamaz bana göre.
Aynı fikirdeyim. Sürekli dört yüz kırk dört görmeye başladım. Ya sayıların o kadar çok anlamları var ki internette bakarsanız açıkçası ben bilmiyorum. Kimi işte melekleriniz korumada, kimi işte şu şöyle, bu böyle. Açıkçası e,
Bana göre dört üç tane üçün anlamı üç. Bana göre numerolojik olarak onun anlamı üç. Ee, hayatı bir oyun sahnesi olduğunun e, fark edip gelen her şeyi neşeyle ve ihtişamla yaşanması gerektiğine dair bir işaret olduğunu düşündüm ben onu.
oğlum sürekli çatışma içinde kendisiyle, ha oğlum sürekli çatışma içinde kendisiyle ve etrafla nasıl şifalandırılır? Oğlumuz kaç yaşında Aysel Hanım?
Şimdi Aysel Hanım'dan cevap gelene kadar sıkıntılı olduğumuzda içimizi rahatlatacak bir gönderi gibi mi? Ya mesela biz bir şey konuşuyoruz Muli ile telefonda. Daha sonra ben ya bir video dinliyorum ya da kitabın bir yerinde bir şey okuyorum. Aa diyorum, bak bu onunla konuştuğumuz, hemen açıyorum. Muli bak onaylandık yine. Ya ben işte şurada duydum ya da burada okudum ya da o aynısını bana diyor. Diyor ki bak onaylandık yine, görüyor musun? Ee, konuştuğumuz şeyin e, cevabı ya da onayı bize e, gelmiş oluyor. Biraz böyle farkında olmak. Kurduğunuz cümlelerin, taleplerinizin, e, düşündüğünüz şeylerin ne olduğunu biraz böyle farkında olursanız onunla ilgili de etraftan gelen cevapları e, siz de fark edebilirsiniz. Yani bu farkındalığı biraz e, açmakla alakalı. Biz o zaman bunu fark etmeye başladık ve onun üzerinden de gidiyoruz. Aysel Hanım'ın neyse çocuğu oğlunun ismini yaz, şeyini yazmamış, yaşını yazmamış. Çok da önemli değil herhalde ama. Hı? Tamam. Kızım kedilere mi çıkacakmış da. <laughs> Aysel Hanım'ın oğlu için ne diyeceksin hayatım? Oğlu sürekli çatışma halindeymiş. Öfkeli sanıyorum.
Yani Aysel Hanım'a şimdi e, sorabileceğim birkaç tane sor, yani soru sormam lazım tabii bununla ilgili. E, çocuğa hamilelik döneminde ne yaşadı? Hamilelikten bir sene önce ne yaşadı? E, bunlarla ilgili tabii soru cevap yapmam lazım. Şimdi e, direkt buradan ne söyleyebilirim ki? Benim yeteneklerim yani e, çok fazla çalışmıyor olabilir şu anda. O yüzden yani ezbere bir şey söyleyemem. Yani bu Aysel Hanım'ın ve e, eşinin o hamilelik evresinde ve çocuğa e, sahip olmadan önceki dönemle alakalı da bir durum olabilir. Etrafıyla çatışması. O duygular o çocuğa ait olmayabilir. Bu Aysel Hanım'ın duygusu ya da Aysel Hanım'ın eşinin duygusu olabilir diye düşünüyorum.
Ki büyük bir ihtimalle, ki büyük bir ihtimalle zaten o çocuğa ait değil o öfke.
Evet, o yüzden şu anda ezbere bir şey söyleyemem. Sadece soru cevapla e, yardımcı olabiliriz. Evet. Bu ses ne?
Yani ay evet, söylenecek çok şey var da şu anda burada nasıl söylenir ben de bilemedim. Bir kas testi yapıp onlar, benim oğlum da işten ayrıldı. Çok sıkıntılı, çok öfkeli, yirmi sekiz yaşında. Oy, oy, oy.
Sağlıkla, kolaylıkla alan hızında yeni rızk kapılarının açılmasını, açılan her kapının da bir sonrakinden iyi olmasını diliyorum. Onun için niyet ediyorum.
Benim de on yaşında bir oğlum var ve siz benim sorularıma cevap verdiniz şu an. Bundan daha iyi nasıl olur?
Ne güzel.
Şükürler olsun.
Kime niyet, kime kısmet.
Ya şimdi yirmi sekiz yaşındaki oğlumuza ya da bir başka e, evladınıza bunu anlatamıyorsunuz ya da çok söylediğinizde ben evde sıkıcı olmaya başladım. Aslında yaşadığımız şeyin yaratıcısı biziz. Onları hayatımıza davet eden, e, gelmesini sağlayan bizim ifadelerimiz. Ben bu ifadeler üzerinde çok duruyorum. Kuantum evrende artık bir enerji olduğumuzun, düşüncelerimiz ve ağzımızdan çıkan sözlerin düşüncelerimizden daha hızlı hareket ettiğinin, daha çabuk iletişime geçtiğinin farkındayız. Farkında olmamız gerekiyor daha doğrusu. Lütfen ve lütfen e, konuşurken ağzımızdan çıkan her sözün yaratacağı etkinin farkında olarak konuşmaya çalışalım.
Evet, bir de şuna e, fark etmek lazım. Yaşadığımız her şey olumsuz gibi görünse de e, bir sonraki adım bizim için her zaman daha iyi, en iyi olandır. O alan, o zaman içerisinde. E, ve bununla ilgili de yani bir şeyi kaybettiği zaman insanlar e, sanki bir daha hiç e, ayağa kalkamayacakmış gibi, bir daha hiç nefes alamayacakmış gibi e, hissederler o an ama ne hep sürekli aynı kalıcı hayatta, ne baki kaldı, hangi duygu, hangi olay, e, ondan sonracığıma hangi yaşanmışlık sürekli devam etti gitti ki her şey değişken. Ve değişmesi için bir şeyleri, bir şeylerin yıkılıp yeniden başka bir şey yapmak gerekiyor. Bir şeyler bitmeden yeni bir şey başlayamıyor. O yüzden biten şeylerin ardından e, kahırlanmak, işte sinirlenmek yerine yeni gelecek güzel olan şeylere hazırlanmak ve e, gideni de hazmetmek e, ve sevgiyle uğurlamak gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Ya bizler e, bulunduğumuz toplum itibariyle birçok kalıpla ve önyargıyla yetişmiş insanlarız. O kadar çok kalıbımız, o kadar çok kök inancımız var ki biz e, yani bunu e, geçenlerde bayağı bir zaman oldu. Diyanet İşleri Başkanı bile söyledi. Ben fakir insanlara imreniyorum onların öbür hayattaki yaşayacakları hayatı düşününce diye. O kadar e, yargıdan uzak bunu konuşmak istiyorum. E, çünkü anlatmak istediğimi ancak böyle ifade edebileceğim. E, bizler sanki hiçbir şey dört dörtlük olmaz. Bir şeyin o... Söyle hayatım.
Sesin çok gidip geliyor.
Ya
Evet.
hemen şeye geçeyim o zaman, bir dakika.
Sen sözlerini unutma, aklında tut.
Annenizin hastalığını terk etmesi için neler mümkün? Annenizin önce bunu fark etmesi e, ve kabulden vazgeçmesi lazım. Evet, seni dinliyoruz.
Ha yani işte o kadar çok kalıpla geldik ki bir şey dört dörtlük olmaz. İlla bir şeye kavuşacaksak bir şeyin olması için bir yerden bir zarar görmemiz lazım ya da bir kayıp bulmamız gerekiyormuş gibi. Yani bize hep kendimizin değersiz olduğu öğretildi ve bu inanca inandırıldı. Bizler çok değerliyiz. Bizler çok kıymetliyiz. Geçen gün yine söyledim eğitimlerimizde. Ee, bizler Yaradan'ın e, protokol bileti verip bu dünya sahnesine gönderdiği protokolde oturan e, varlıklarız ve bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu söylüyor. Ve bize kendi ruhundan üflediğini söylüyor. Biz nasıl kıymetsiz olabiliriz? Bizler çok değerliyiz. Bizler çok kıymetliyiz. O yüzden de en iyisini hak ediyoruz. Ama biz o en iyiyi isterken e, hep korktuk. Sanki bir kayıp verecekmişiz gibi ki bununla ilgili benim de bir kök inancım vardı biliyorsun. Mesela ben şu anda oturduğum eve taşınırken e, çok istiyordum buraya gelmeyi. Bu evde yaşamayı çok istiyordum. E, bir sürü hayallerim vardı falan. Çok enteresan bir şekilde işte o kök inanç var ya, çok istediğin bir şeyi elde edeceksin ama bir şey de kaybetmen gerekiyormuş gibi bir duygu var ya. Ben hep şey diyordum eşime, ya bak ben aldım yıllarca koydum. Bana bir şey olursa çocuklara ayır bunları. Bunlar çocukların olsun. Çok yine ilginç bir şekilde ben bu eve taşındıktan sonra tesadüfi bir şekilde öylesine bir doktora gitmemde safra kesemden ameliyat oldum. O zaman fark ettim. Dedim ki Allah'ım şükürler olsun. Beni gerçekten çok seviyorsun ve kolay bir şey verdirdin bana. Diyet verdirdin. Bilince bakar mısın? İlla bir şey kaybedeceğim. O yüzden biz isterken e, dolu dolu, sağlıkla, kolaylıkla olanı, ferahla olanı. Ve bugün yine sabah Muli ile konuşurken dedik ki aslında böyle seviyoruz, sonra huzur dedik. Huzur paket program gibi. İçinde maddi manevi bolluk, bereket, sevgi, aşk, birlik, beraberlik, neşe, mucizeler istiyorsak hepsi var. Onlar var da zaten. Huzurluyuz. O zaman evet, o zaman huzurla olanı talep edelim ve talep ettiklerimizle de buluştuğumuzun farkına varalım.
Çok şükür.
Şu anda burada izleyen herkesin biliyorum ki şu anda e, dikkatlerini yönelttiklerinde talep ettikleri, ifade ettikleri şeylerle buluştuklarını anlayacaklardır. Ki bunu hepimiz yaşadık. O zaman güzel olanı çağıralım. Güzel olanla buluşalım. Kolaylıkla buluşalım.
İnşallah.
Aynen çok olumsuz konuşuyor demiş. Ya bu da onun bir deneyimi, öğrenecekler, öğreniyorlar. Aynı yaşta benim de oğlum var. Ee, onun da dönem dönem sıkıntıları oluyor ve ben oğluma hep aynı şeyi söylüyorum. Oğlum bu senin için bir deneyim. Hayatta hep bir basamak üste çıkıyoruz, bunu fark edelim. Bir yol alıyoruz çünkü. Tekamül dediğimiz şey bizim buradaki yolumuz. Orada deneyimlerle bir, birer adım birer adım yola çıkıyoruz. Ve seninle hep söylediğimiz şey, her ne yaşıyorsak, şer gibi görünen olayın ardındaki hayırla buluşmaya niyet edelim. Rabbim illaki onun ardında bir hayır var. Onunla buluşturacak onu.
Evet.
Çok konuştum galiba.
E, bu arada sesin çok yağ yapıyor gerçekten. E, telefonu nereye koyuyorsun şu anda?
Hayır hayır, bu şeyde masanın üstünde o yanlışı bir daha yapmıyorum. Niye yankı yapıyor acaba ya?
Bilemedim. Bana da telefon e, geldi benim de şu anda, ben de senin sesini çok kısık duyuyorum.
Ben çıkıp
Niye böyle yapıyor bu Instagram anlamıyorum.
ben çıkıp ben çıkıp tekrar geliyorum.
O, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, biz çıkıp tekrar giriyoruz. Biz çıkıp, evet, ben de çıkıyorum, tekrar giriyoruz. Tamam mı? Bende de sorun var bunda çünkü.
Tamam hadi.